Bu sezon ne olmuş lan öyle?
Oo. Barbar da sekiz K'ya dayamış. Dur ya şunu.
Barış abi bence o bir maç atıyor, kill alıyor, bir maç kill almıyor ya.
Leş puanı almak kötü bir şey mi?
Çok kötü.
Evet. Puana göre. Bir dakika. Benden mi sildi birisi?
Evet.
Yok aynı.
Hayır.
Ne ne alaka?
Dur dur. Gene gülme.
Birini göremedi galiba Barış abi.
Aynen gene gülme geliyor bana şimdi.
<laughs> Biri... Aa düşündüm kişi mi acaba?
Evet. Niye yapmış acaba?
Aga be.
Aga be.
Göte geldi aşkımız ikimizde şaşkınız mı abi?
Allah Allah.
Pazara geldi.
Allah Allah. Dur bakayım şuradan da çıkmış mıyız?
Kimse çıkmayacak abi.
Abi
Aa, <laughs> hemen şunu.
E buradan çıkmayı unutmuşsun kardeşim.
<chuckles>
Ben çıkayım olsun bitsin bu olay. Hadi.
Barışçı racon diyorum sana ya.
Ha, alakaya bak. Alakası bile yok. Kosmos muhabbeti yok bu arada. E Kosmos muhabbeti yok yani. Gereksiz bir hareket yapmış. Bizim takımın ghostladığını falan zannediyorsa yanılıyor yani. O kadar eksiden sonra ben de olsam ben de çıkarım ama gerçi. Olabilir. İşte biz U C'lerimizi bekleyelim. Ben ben listem temizlensin diye Ömer abiye bırakmıştım oyundaki hesabımı ama o silmedi. Eminim yani.
İki tane nazar boncuğu attım ki abi şansın yaver gitsin diye.